Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Bugün içsel bir temizliğe, vücudumuzu canlandırmaya ve güne taptaze, arınmış bir başlangıç yapmaya odaklanıyoruz. Bazen kendimizi yorgun, şişkin veya enerjisiz hissedebiliyoruz ve vücudumuzun adeta bir sıfırlama düğmesine ihtiyacı olabiliyor. İşte tam da bu noktada kereviz yaprağı, salatalık ve limon detoks smoothie'si devreye giriyor. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, detoks ve arındırıcı vaatleri olan bu smoothie gerçekten nasıl çalışıyor ve içerisindeki her bir malzeme bize ne gibi faydalar sağlıyor? Özellikle kereviz yaprağı gibi genellikle göz ardı ettiğimiz bir kısım smoothie'de nasıl bir rol oynuyor?
Aslıcım, çok haklısın. Detoks ve arınma aslında vücudumuzun karaciğer, böbrekler ve bağırsaklar gibi organlar aracılığıyla sürekli yaptığı doğal süreçlerdir. Bizim amacımız bu doğal süreci hızlandıran ve destekleyen besinlerle vücudumuza yardımcı olmaktır. Bu kereviz yaprağı, salatalık ve limon detoks smoothie'si adından da anlaşılacağı gibi vücudumuzu toksinlerden arındırmaya, sindirim sistemimizi uyarmaya ve yüksek hidrasyon içeriğiyle genel sağlığımızı desteklemeye odaklanıyor. Özellikle kereviz yaprağının içerdiği bileşikler sayesinde idrar söktürücü ve temizleyici etkisi çok güçlüdür. Öncelikle tarifimizin temel sıvısı olan bir su bardağı su ile başlıyoruz. Su, vücudumuzun temel hidrasyon kaynağıdır ve toksinlerin atılması, hücrelerin düzgün çalışması için hayati öneme sahiptir. Yeterli su olmadan hiçbir detoks süreci verimli çalışamaz. Bu smoothie sadece susuzluğumuzu gidermekle kalmıyor, aynı zamanda vücudumuzun doğal fonksiyonlarını destekleyerek bizi içeriden yeniliyor. Benim danışanlarımdan biri özellikle sabahları kendini şişkin ve enerjisiz hissettiğini söylerdi. Ona bu smoothie'yi önerdiğimde, "Saniye anne, sanki içim temizlendi, kendimi çok daha hafif ve enerjik hissediyorum" demişti. İşte bu doğru sıvı seçimi ilk adımdır. Gelelim bu smoothie'nin yeşil ve canlandırıcı gücüne. Tarifte yarım salatalık var. Salatalık yaklaşık %95'i sudan oluşan bir sebzedir ve mükemmel bir hidrasyon kaynağıdır. Kabuklarıyla birlikte kullanmak lif içeriğini artırır ve sindirim sistemini destekler. Aynı zamanda salatalık doğal bir idrar söktürücü etkiye sahip olduğu için vücuttaki fazla suyun atılmasına yardımcı olur ve şişkinliği azaltır. Yarım limonun suyu C vitamini açısından zengin bir antioksidan deposudur. Limon suyu karaciğerin detoksifikasyon süreçlerini hızlandırmaya ve sindirimi uyarmaya da katkıda bulunur. Gelelim asıl sürpriz bileşenimize. Yarım su bardağı taze kereviz yaprakları.
Kereviz yaprakları genellikle yemeği yapılırken atılan ama aslında çok değerli bir kısımdır. İçerdikleri vitamin K, C vitamini, folat ve antioksidanlarla dolu güçlü bir detoks bitkisidir. Doğal diüretik özellikleri sayesinde ödem atmaya ve kan basıncını dengelemeye yardımcı olabilirler. Tadı, salatalık ve limonun ferahlatıcı etkisiyle mükemmel bir denge oluşturur ve smoothie'ye hoş bir bitkisel dokunuş katar. Bu kombinasyon sadece lezzet açısından değil, aynı zamanda besin değeri açısından da çok güçlüdür.
Saniye Anne, tarifteki kenevir tohumunun faydaları nelerdir? Özellikle kenevir tohumunun protein ve sağlıklı yağ katkısı çok merak ediliyor. Bu smoothie'yi kimler tercih etmeli ve gün içinde ne zaman tüketilmesi daha faydalı olur?
Elbette Aslı'cım. Bu son dokunuş, smoothie'nin besin değerini ve işlevselliğini tamamlıyor. Bir yemek kaşığı kenevir tohumu bu tarife hem protein hem de sağlıklı yağ katıyor. Kenevir tohumları vücudumuzun üretemediği esansiyel amino asitleri ve omega 3, omega 6 yağ asitlerini ideal oranlarda içerir. Bu da tokluk hissimizi uzatır, kan şekerimizi dengeler ve gün boyu enerjimizi sabit tutar. Ayrıca lif içeriğiyle sindirim sistemimizi de desteklerler. Kenevir tohumu, smoothie'nin besin değerini yükseltirken lezzetini çok fazla değiştirmeyen nötr bir lezzete sahiptir. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de vücudunuzu arındıran, sindirimi destekleyen ve enerjinizi artıran harika bir içecek sunar. Bu smoothie özellikle şişkinlik ve ödem şikayetlerinde, sindirim düzensizliklerinde, enerjisi düşük hissedenlerde veya sadece vücuduna iyi bakmak ve hafiflemek isteyen herkes için mükemmel bir başlangıçtır. Özellikle sabahları aç karnına veya öğleden sonra ferahlatıcı bir ara öğün olarak tüketildiğinde detoks etkisi daha belirgin olabilir.
Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle kereviz yaprağı, salatalık ve limon detoks smoothie'sinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Özellikle kereviz yaprağının detoks gücü ve sindirim üzerindeki etkisi çok etkileyici. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz, sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve zinde kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.